Sen olmasaydın Doruk yaşıyor olacaktı, şimdi burada olacaktı yanımda. Ama sen çeneni tutamadın tabii, susmadın.
Kızım, senin abini de Doruk'u da o insanlar öldürdü. O sevdiğin insanlar. Ben sadece gerçekleri ortaya çıkardım, anla bunu. Dostun kim, düşmanın kim anla artık.
Milyon yıldız içinde soluk mavi bir nokta.
Üzgünüm, ilaçla kanamayı durduramadık.
Yaşamak güçleşiyor, neler açtı başıma. Anlatsam şu derdimi küçücük çocuklara, baya gülerler ama üzümler.
Beyin ölümü gerçekleşti. Eğer sizin onayınız varsa doku uyumu tespit eden kalp nakli için bekleyen bir hastamız var.
Görmem sanmıştım seni yanında o adamla. Gündüz bir şey hissetmedim, gece bıçak karnıma. Benim de elimi bir başkası tutabilir. Beraber verdiğimiz sözleri kim ne bilir. Deli bir şey yapmanın fikri girdi aklıma. Madem sana söyledim her şey gider boşuna.
Bırak beni örtme!
Bu hikaye
Asiye! Hayır! Bırak bana beni!
İmkansız bir aşk denir, İmkansız bir aşk. İmkansız bir aşk denir, İmkansız bir aşk.